Merhaba. 11 Mayıs 2024. Bunlar keşkek kazanları. Türkiye'nin her tarafında karşılaşabileceğimiz kökü uzun yıllardan gelen, yıllar öncesinden, binlerce yıl öncesinden bütün bölgelerimizde olan bir güzellik bu. Evet, buğday.
Birlik kutlu olsun.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu iki türlü yapılıyor. Genellikle eskiden etle yapılırdı. Günümüzde de tavuk. Yine bazı yerlerde, bazı düğünlerde etle yapılanlar da oluyor. Artık şimdi günümüzde çoğu zaman bu tavuğa kaçtı. Tavuk. Bekleriz. Afiyet olsun.